Günaydın sevgili CEO Club üyeleri. Hepinize böyle kocaman bir günaydın diyoruz. Her zamankinden farklı bir formatta bir araya geliyoruz. Siz de biliyorsunuz ki Mart ayı başında son fiziki CEO Club toplantımızı yapmıştık ama malum koşullar yeni bir fiziki toplantıya el vermedi. Fakat teknolojinin bize sunduğu olanakları en iyi bir şekilde yaratmaya, onlardan yararlanmaya çalışıyoruz. İşte bu online CEO Club toplantımızda bunun bir parçası. Vodafone Business'ın desteğiyle, sponsorluğunda bunu yapabiliyoruz. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Konularımız çok canlı, çok yeni ve geleceğe yönelik de öngörülerin için epey bir sabırsızlık var. Bunlarla nasıl olacağını, bu soru işaretlerini nasıl ortadan kaldırabileceğiz? Elden geldiği kadar işte bunu da Recep Bey'den rica ediyoruz ki özellikle bu dönemde hakikaten Garanti Bankası olarak, Garanti BBV olarak çok örnek önlemler aldılar. Bankanın geleceğine, özellikle yeniden yapılanma iş süreçlerine ilişkin bize de bu konularda katkı sağlayacaklar. Tekrar Recep Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi sözü Meltem Bakiler Şahin'e bırakıyorum. Buyurun Meltem Hanım, söz sizin.
Çok teşekkürler Talat Bey. Herkese merhaba. Bugünlerde CEO Club buluşmalarına ara vermeden devam etmekten ben de büyük mutluluk duyuyorum. Yine dijitalleşmenin gücünden faydalanıyoruz. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünya olağanüstü bir dönemden geçiyor. Toplum olarak her zamankinden daha fazla dayanışma içinde olmamız, birlik beraberlik ruhuyla hareket etmemiz ve empati yapmamız gereken bir dönemdeyiz diye düşünüyoruz. Hem milli birlik ruhumuzla hem de birlikte inanarak bu salgını en kısa sürede ve en az hasarla atlatacağımıza inanıyoruz. İş dünyası mümkün olabilen tüm iş süreçlerini uzaktan yönetmeye başladı. Biz de Vodafone Business olarak işletmelerin dijitalleşme ile ilgili her türlü ihtiyacı için çözüm sunmaya, özellikle son dönemde uzaktan çalışma ile ilgili ürünlerimizle onlara destek olmaya devam ediyoruz. CEO Club buluşmalarını online platformlara taşıyarak farklı sektörlerin tepe yöneticileriyle aldıkları tedbirleri ve yeni döneme nasıl ayak uydurduklarını konuşacağız. Bugün konuğumuz Garanti BBVA CEO'su Recep Baştuğ. Hoş geldiniz Recep Bey, merhaba, tekrar hoş geldiniz. Siz Garanti Bankası olarak koronavirüsünün hayatımızı kökten değiştirdiği bu dönemde etkili önlemler aldınız ve bu kurumların başında yer alıyorsunuz gözlemlediğimiz kadarıyla. Dijital bir banka olmasanız, geçmişte altyapıya, teknolojiye bu kadar yatırım yapmamış olsanız bu kadar hızlı aksiyon alabilir miydiniz? Aldığınız önlemler ve sürecin yönetimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Günaydın, herkese merhaba demek istiyorum. Öncelikle bu fırsat için de teşekkür ediyorum.
Başlamadan evvel bir kere bu süreçle alakalı gerçekten çok üzgün olduğumuzu, hastalarımıza acil şifalar diliyoruz. Bir an evvel bu işten kurtulmayı temenni ediyoruz. En az kayıpla. Dolayısıyla hepimiz aynı geminin içindeyiz. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Dijital kanallara yatırımın önemini bir kere Garanti Bankası yaklaşık 25 yıldır bu kanallara çok ciddi yatırım yapan bir banka. Süreci bu şekilde doğrulamak istemezdik açıkçası ama dijitalleşmenin ne kadar önemli olduğunu, toplum sağlığı üzerinde, müşteri ihtiyaçları üzerinde ne kadar etkin olduğunu bir kez daha hep beraber gördük. Biz son dönemde dijitale çok fazla yönlendirmeye başlamıştık bütün aksiyonlarımızı ama 17 Mart'tan bu yana bir kere çok net bir şekilde herkese sağlık için evde kal diyoruz. Şubeye gelmeden, insanları evlerinden çıkmadan işlerini yönetmelerini teşvik etmek istiyoruz. Yaptığımız iletişimlerle dijital kanal kullanımını artırmak için çok ciddi önlemler aldık. Burada iletişimin ötesinde aksiyonlar aldık. ATM'lerden para çekme limitlerini yükselttik. EFT limitlerini yükselttik. Ortak ATM'lerden para çekilişlerde komisyonları sıfırladık. Swift limitlerini yükselttik. Mobil ve internet para transferlerini yükselttik. Emeklilere dijital ortamda farklı imkanlar sağladık. Tabii şöyle bir şey oldu. Bu süreçte müşterilerin, şubeye gelen müşterilerin sayısı yaklaşık %50 azaldı. Bu çok net bir sayı. Onlarda %50 azalış olurken dijital kullanımlarda aynı oranlarda yükselmeler başladı. Hiç banka dijital ortamına girmemiş, dijitalle tanışmamış insanlar dijital müşteri olmaya başladılar. Bu süreçte QR'la para çekme sistemlerimiz, diğer sistemlerimiz inanılmaz derecede etkin kullanılmaya başlandı. Yani süreç topluma dijitalleşmeyi zorlayarak öğretiyor. Bunu söyleyebilirim. Biz de burada tedbirlerimizi alarak her türlü desteği müşterilerimize vermeye çalışıyoruz.
Çalışanlarınızın uzaktan çalışma imkanları, sağlığı, motivasyonu, bu da çok konuşuluyor. Bunlar için neler yaptınız? Dışarıdan yardım, destek veya danışmanlık aldınız mı Recep Bey?
İspanya bizi sürekli, yani BBVA'nın ana ülkesi İspanya bizi sürekli bilgilendirdi. İspanya'nın bize düzenli söylediği şey, bizim 15 gün gerimizden geliyorsunuz. Lütfen bunun bilincinde olun ve bizim yaptığımız hataları yapmayın. Sektördeki diğer bankalardan daha önce alert olmamız, daha önce tedbir almamız bizim İspanya sayesinde oldu. Ve biz ilk etapta Henüz hiçbir şey yokken bir kere tüm eğitim, yurt dışı ziyaretler, etkinlikleri iptal ettik. Yurt dışından gelen arkadaşlarımızı bu klasik 14 gün karantinaya aldık. Ofislere almadık onları. Hemen Sağlık Bakanlığı tarafından risk grubu olarak tanımlanan tüm arkadaşlarımızı evlerine gönderdik. Hatta şu an daha ötesine geçtik. Evinde bir yakını bu risk grubu altında ise o arkadaşlarımızı da şubelere almamaya başladık biz. Çünkü şubeden evine bunu götürdüğünde evde başka bir sıkıntıyla karşılaşma imkanları vardı. İzin kullanımlarını kolaylaştırdık. İzini falan artık idari anlamda çok da fazla bakmadık. Yeter ki sağlığımızı ve arkadaşlarımızı koruyalım. Bu konuda izin olsun olmasın, şubede olmaması gereken herkesi evlerine gönderdik. Yaklaşık bizim genel müdürlük kadrolarımız 7.000 8.000'e yakın arkadaşımız genel müdürlük kadrosudur. %10'a düştü bu sayı. %90'ı evlerinde. Saha kadromuzun da şu an %50'si bölge ve genel müdürlüklerde, şubelerde. Yani overall'da banka %30 kadrosuyla şu an ofislerinde çalışıyor, %70 evde ve her geçen gün bu %30'u da aşağıya indirmeye çalışıyoruz. Çağrı merkezlerimizi olduğu gibi evlere gönderdik. Çünkü bize İspanya'nın verdiği temel öğüt şuydu. Eve gidin. Parçalayarak, yani 100 kişiyi 3 tane 25 kişilik grup farklı lokasyonlarda çalıştırarak hiçbir şey kazanamazsınız. Bu sizi korumaz.
Evet.
Hiçbir şey elde edemezsiniz. Eve gidin, eve gidin. Dolayısıyla biz Bankalar Birliği'nin tavsiye kararıyla da 12-17 arasında şube çalışma saatlerini aldıktan sonra biraz daha rahatladık. Ve bütün arkadaşlarımızı seferberlik mertebesinde evlerine göndermeye başladık. Dolayısıyla bizim operasyonlarımızda hiçbir aksaklık olmadı. Hiçbir aksaklık olmadı. Bugün Garanti Bankası'nın herhangi bir müşterisi daha evvel ne yapıyorsa aynı şekilde yapmaya devam ediyor. Sadece birbirimizi görmüyoruz, birbirimizle konuşuyoruz. Şu an sizinle konuştuğumuz gibi.
Şimdi burada siz yurt dışında yüzlerce bankayla, mali kuruluşla ilişkileriniz var. Ayrıca milyonlarca bireysel, tahminimce yüz binlerce KOBİ'yle, binlerce de kurumsal müşterinizle iletişimdesiniz ve ilişkiniz bulunuyor, müşteri ilişkiniz bulunuyor. Bu müşterilerin ödemelerinin, fon akışının, kredi kullanımının aksamaması için ne gibi önlemler aldınız? Kredi faiz ödemelerinin 2-3 ay ertelenmesi kararını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an ülkece birlik olmak, bu salgını en az hasarla atlatabilmek için neler yapabiliriz'e odaklanmak durumundayız. Bizler aslında evlere çekildik. Ciddi şekilde insanlarımızı evlere aldık ama hala hizmet anlayışında, müşteri odağında değişen bir şey yok. Hiçbir müşterimizin talebi ertelenmeden karşılanabilir durumda.
Herhangi bir ödeme, kredi kullandırımı bu süreçte sunduğumuz hizmetlerle en ufak bir aksama olmadan yerine getiriliyor. Faizlerin, ana para ödemelerinin ertelenmesi gerekli ve yerinde bir karar. Çünkü şu an önceliğimiz hepimizin çarkların durmaması. Üretimde kesintiler olsa da sürdürülebilir tutulması sanayi tesislerinin. Bizim sadece burada beklentimiz şu, bu dönemi şeffaf olarak atlatmamız lazım. Bu dönemde bence yanlış anlamalara, yanlış anlaşılmalara mahal vermeyecek şekilde birbirimizle sağlam, sağlıklı iletişim halinde olmamız gerekir. Çünkü önümüzde nakit akışlarımızı öngöremediğimiz, ne olacağını bilemediğimiz birkaç aylık bir dönem var. Bu çok net. Yani Nisan ayında çok ciddi bir nakit akışı problemi olacak sektörde. Ama iyi taraf şu, bankaların likiditesi, mali gücü bunu çok rahat karşılayacak durumda. Onun için kimsenin panik yapmaması lazım. Kimsenin bu konuda endişe etmemesi lazım. Bence birbirimizi anlayarak, birbirimize doğru resmi göstererek bu süreci çok rahat atlatırız ki regülatör de bu konuda bizlere elinden gelen desteği vermekte. Bu konuda herkes rahat olsun.
Bankacılık sektörüne yönelik, yani sadece buraya özel ne mesajlar verebilirsiniz?
Ben Türk bankacılığının bu tür sınavları çok başarılı olarak atlattığını birçok kez gördüm. Yani yine aynısı olacak. Dünya için belki bazıları bunu ilk kez deniyorlar. Onlar da krizler gördüler ama hani bizim gördüklerimizin yanında onların gördükleri pek bir şey değil. Dolayısıyla ben Türk bankalarının hem sermaye hem yönetsel birikim gücüyle bu süreci şu ana kadar olduğu gibi bundan sonra da çok iyi yöneteceğini düşünüyorum. Biz dahil bütün bankalar evden çalışan sayısını artıracak, artırmak zorunda. Şu an tek yapmamız gereken şey. Ancak bu oran istesek de sıfırlanmıyor. İşimizin doğası gereği en zor durumlarda dahi müşterilere kesintisiz hizmet sunabilmek için şubelerde olmak zorundayız. Ben bu nedenle bütün banka personellerine, sadece Garanti Bankası'na değil, bütün banka personellerine ve özelinde de kendi çalışma arkadaşlarıma gerçekten teşekkür ediyorum. Ben anlaşılacağımızı ümit ediyorum. Çünkü çok çok katma değeri yüksek ve toplum için önemli bir iş yapıyoruz.
Bu dönem çok kabul ettiğimiz şeylerin hayatımızda, normal bulduğumuz şeylerin hayatımızda ne kadar önemli olduğunu gözlemledik Recep Bey. Hakikaten hayatımızı idame ettirmemize destek olan herkese de teşekkür edelim buradan. Hem banka çalışanları hem de birçok sektörde bunu deneyimliyoruz. Sohbetimizi dinleyen online misafirlerimizden gelen sorular da var. Müsaadenizle ben onları da size süremiz el verdiğince yöneltmek istiyorum. Türkiye'de koronavirüs salgınının farklı ilerlediği senaryolara göre hazırlık yaptınız mı ve bundan sonrası için yeni önlemleriniz var mı? Yeni önlemler alacak mısınız?
Bizim bu dönemde bir kere çalışanlarımızın psikolojileri bizim için çok önemli. Onlara psikolojik anlamda destek sağlayacak uygulamalarımız var. Onları çok yakından takip ediyoruz. Bu dönemin en kritik konularından bir tanesi de banka bilanço yönetimi. Yani işi yönetirken bizim bilançomuzu da iyi yönetmemiz lazım. Çünkü sağlıklı bilançoyla bu ülkeye destek verebiliriz. Biz sermayeyi en etkin nasıl kullanabiliriz? Bu konuda kendi içimizde stres senaryoları geliştiriyoruz. Olası iniş çıkışlara kendimizi en iyi şekilde hazırlıyoruz. Hiçbir şekilde bu dönemde ekonomik anlamda fırsatçılık yapmayacağız. Hiçbir müşterimizi istismar etmeyeceğiz. Aynı şekilde de karşılık bulacağımızı bekliyoruz ama bu bittiğinde de bu dönemde yaptığımızın karşılığını alacak şekilde konumlanmak istiyoruz ki eninde sonunda bu da bitecek.
Evet, firmaların galiba şu anda topluma, ekosisteme ve tüm paydaşlarına nasıl bir etki yarattıklarının sorumluluklarını alma dönemi diye duyuyorum sizden Recep Bey. Bu hakikaten hepimiz için geçerli.
Evet.
Bu sorumluluğu iyi almamız gerekiyor. Peki, başka bir soruya geçiyorum. Sizce bundan sonra finans sektörü başta olmak üzere şirketler dijital ve teknolojik yatırımları için nasıl bir süreç izleyecek? İş süreçlerimizin bundan sonra nasıl şekilleneceğini düşünüyorsunuz? Yeni bir dönem başladığına tanıklık edecek miyiz?
Bence bu dönem başlamıştı. Yani dijital kavramı uzun süredir zaten finans sektöründe var. Diğer sektörlerde buna doğal olarak intibak ettiler. Ama bu dönem yeni dönem de denebilir ama bu dönem bunu aşırı hızlandıran bir dönem olacak. Dijitalleşmeye zamanında yatırım yapan şirketler bu dönemde hızlı aksiyon alabildiler. Müşterilerine kesintisiz hizmet verebildiler bir kere. Bu geçmişte yatırım yapan bizim gibi şirketlerin avantajı haline geldi. Burada kritik olan şöyle bir şey var. Şu an bütün dünyada dijital onboarding denilen bir süreç var. O da şu, müşteri hiçbir şekilde şubeye gitmeden dijital olarak başladığı süreci dijital olarak bitirebilir. Garanti Bankası müşterisi olmanıza gerek yok. Başka banka müşterisi olmanıza gerek yok. İstediğiniz an dijitalden girebilirsiniz. Türkiye'de bu süreç tamamlanmadı. Yasal altyapının hazırlanması lazım. Çünkü Türkiye'de şu an dijitalde ne yaparsanız yapın şubeye gidip ıslak imzayı atmadan müşteri olamıyorsunuz. Bunu da halledersek, çünkü regülasyon bununla alakalı bir takım çalışmaları yapıyor. O zaman insanların evlerinden hiç çıkmasına gerek kalmadan bütün bankacılık enstrümanlarını kullanabilir haline gelir. Aslında şu an altyapı olarak biz buna müsaitiz ama regülasyon müsaade etmediği için bunu yapamıyoruz. Tabii bu paralelde dijitalden sunulan ürün ve hizmetler çeşitliliğinde ivmelenme olacak. Artık sadece markalar değil, kullanıcılar da dijitalleşiyor ve müşteri beklentileri hiç olmadığı kadar artmaya devam ediyor. Önümüzdeki dönemde şubeler operasyonel faaliyetten ziyade artan dijitallikle beraber Müşteriye danışmanlık gibi daha katma değeri yüksek hizmetler sunacaklar. Müşteriye temas ettiğimiz noktaların yanı sıra süreçlerde de dijitalleşmenin rolü önümüzdeki dönemde artacak. Merkezi süreçler dijitalleşecek. Bir kere her şeyden evvel dijitalleşmenin iki boyutu var. Bir, müşteriye verdiğiniz hizmetler. Bir de yani biz Türkiye'nin en büyük fabrikalarını yönetiyoruz. Kendi içimizde dijitalleşmemiz lazım bizim. Bankaların dijitalleşmeyle alakalı iç ve dış süreçleri bence dolu dizgin gidecek. Bu sürecin en yani iyi tarafı demeyeyim ama pozitif etkilerinden bir tanesi de dijitalleşmeyle ilgili algının artık değişilmez ve tartışılmaz bir şekilde herkes tarafından kabul edildiği bir dönem olacağıdır bana göre.
Evet, artık acaba dijitalleşmeli miyiz derken dijitalleşmenin zorunlu olduğu bir döneme <laughs> girdik sizin de belirttiğiniz gibi Recep Bey. Son olarak sizlerin de desteklediğiniz kurumsal, ticari ve KOBİ için çek ödeme destek kredisi ve ekonomik istikrar kalkanı kredi desteği paketleri yakın zamanda devreye alındı. Her iki desteğin şirketlere yansımalarını nasıl bekliyorsunuz? Her şirket bu paketten yararlanabilecek mi diye bir sorumuz var.
Bir kere her iki paket de dönem şartları düşünüldüğünde içerik olarak da kurgu olarak da doğru dizayn edilmiş paketler ve bunun arkası gelecek bir kere, onu söyleyebilirim. Çünkü toplam kredi garanti fonunun yeni çıkan destek paketiyle beraber ulaşacağı kredi büyüklüğü 350 milyarlara yaklaşacak. Bu iki paket, bir tanesi çek ödeme destek kredisi, 8 milyar kefalet limiti var ki bunun %80'ini kredi garanti fonu garanti eder. %20'sini de bankalar verir. 10 milyar burada var. Ekonomik istikrar kalkanı desteği kredisi de 20 milyar. Yani toplam 30 milyarlık bir paket. Bunlar şirketlerin kısa vadeli temel harcama ödeme ihtiyaçları için dizayn edilmiş paketler ve ayrıca istihdamı ön plana tutuyor. Çünkü bunun şartı ihtiyaçlar belli, hangi ihtiyaçlar için verileceği belli ama bunun tek şartı istihdamın devamı için firmaların kredi vadesi boyunca çalışan sayısında azaltma yapmamaları. Aslında bu da topluma verilen çok ciddi bir mesajdır diye düşünüyorum. Sıkıntının tam ortasındayız. Muhtemelen bir, bir, bir buçuk ay daha bu devam edecek ama ondan sonra öyle ya da böyle bu bitecek. Her şey geçecek, biz kalacağız. Bütün bankacılık sektörü iyi niyetle bu işin altına elini koymuş durumda. Bence üstesinden geleceğiz. Hep beraber güzel günlerde tekrar canlı canlı görüşmek dileğiyle diyorum ben.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Teknolojinin gücüyle de mesafeleri ortadan kaldırmış olduk. Katkınıza çok teşekkürler. Ekonomist ve Capital Dergisi'ne de çok teşekkür ediyorum. Vodafone olarak biz de bu süreçte iletişim gibi son derece kritik bir alanda hizmet veriyoruz. Bu bilinçle bu zorlu dönemde hizmetlerin devamlılığını sağlamaya odaklanıyoruz. İletişimin sürekliliği için bizim de sizin saha ekipleriniz gibi ekiplerimizin çalışmaları kesintisiz sürüyor. Evden çalışmayı destekleyen teknolojilerle de işletmelerin iş sürekliliğine destek olmak için özen gösteriyoruz. Peki bu teknolojiler neler sağlıyor derseniz tabii ki Garanti BBVA'nın bahsettiği teknolojiler gibi uzaktan çalışmayı desteklemek, müşterilerine uzaktan hizmet sunmanın yanı sıra binlerce çalışanı olan çağrı merkezinin ofise gelmeye gerek kalmadan evden çalışması, evden çalışırken güvenli kesintisiz bağlantı kurulması, yani evinde güvende, yani aynı şirketteki verilerin koruma altında tuttuğu gibi koruma altında tutabilmesi veya üretim sektöründen bahsettik. Minimum personelle de olsa üretime devam etmesi gereken tesislerde çalışanların o 1,5 metrekare bakanlık tarafından öngörülen 1,5 metrekare mesafeyi, sosyal mesafeyi korumasını sağlıyor. Biz her zaman olduğu gibi bu süreçte de işletmelerin yanında olmaya, ihtiyaçlarına uygun terzi usulü çözümler geliştirmeye devam edeceğiz. Ve bu süreci hep birlikte en kısa sürede ve en az hasarla atlatacağımıza inanıyoruz. Etkinliğimize online olarak tüm katılımcılara teşekkür ediyor. Bir sonraki etkinliğimizde de tekrar yeniden görüşmeyi diliyor ve sözü Talat Bey'e bırakıyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Meltem Hanım. Recep Bey, zaman ayırdığınız için, bize fikirlerinizi paylaştığınız için size de çok teşekkür ediyorum. Bir kere şunu söyleyelim, katılımcıların hepsine müteşekkirim. Fiziki ortamda yaptığımız toplantılardan daha yüksek bir katılım sağladık. Yaklaşık 250 civarında bir katılım sağladığı bilgisi geldi. Etkileşimi yüksek bir etkinlik oldu. Tam zamanında başladık, zamanında bitirdik. Hepinize katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Virüssüz bir ortam, daha dijital bir yaşam, iş süreçleri şekli dileğimle kapatıyorum. Güzel bir gün, sağlıklı bir gün diliyorum.